İlkadım Belediyesi Sıfır Atık projesiyle örnek olmaya devam ediyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından iki bin on yedi yılında başlatılan Atık Yönetimi ve Sıfır Atık projesiyle israfın önlenmesi, kaynakların daha verimli kullanılması, dönüşümü sağlanan atıkların geri kazanılması amacıyla çalışma yürüten İlkadım Belediyesi, gelecek kuşaklara temiz bir çevre bırakmayı hedefliyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Çevre Koruma Müdürü Ferhat Çobanoğlu, projemizi pilot nokta olarak dört yüz yirmi iki hanenin bir arada olduğu Çaytoki konutlarında başlatarak tüm apartman ve sitelere yaymayı planlıyoruz. Sıfır atık projesiyle hem şehrimizin hem de ülkemizin ekonomisine katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bunun için halkımızı sıfır atık hareketine katılmaya davet ediyoruz diye konuştu. Kağıt, karton, cam, plastik gibi ambalaj atıklarının konutlarda ayrı biriktirilmesi için geri dönüşüm lisansına sahip firma ile işbirliği içerisinde çalışan İlkadım Belediyesi, nüfus yoğunluğunun fazla olduğu apartman ve sitelerde uygulamayı hayata geçiriyor. Derebahçe Mahallesi Çaytoki konutlarını pilot bölge olarak belirleyen Çevre Koruma Müdürlüğü, sıfır atık projesi konusunda bırakılan geri dönüşüm kutuları ile sıfır atık hakkında halkı hem bilgilendiriyor hem de teşvik ediyor. Kent genelinde sıfır atık projesinin etki alanının her geçen gün arttığına dikkat çeken İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, ilçemizde nüfus yoğunluğu fazla olan sitelerde başlattığımız uygulama ile geri dönüşüme yeni bir boyut kazandırıyoruz. Ev ve işletmelerde oluşan geri dönüştürülebilir atıkları üreten tüketiciler ile bu atıkları toplayan belediyelerin lisanslı toplayıcılarını bir araya getiren uygulama sayesinde evsel geri dönüşüm oranının en üst seviyeye çıkarılmasını hedefliyoruz dedi.